Hayatın Renkleri Solmasın Derneği sigara kullanımı ile ilgili bilgilendirme çalışması başlattı. Başkan Sosyolog Osman Turgut sigara kullanımının zararlarına dikkat çekti.
Oğlum bu ne biçim karne? Hiç ders çalışmamışsın sen.
Van'da 2015 yılından bu yana madde bağımlılığı konusunda farkındalık çalışmaları yürüten Hayatın Renkleri Solmasın Derneği, sigara kullanımıyla ilgili olarak sosyal medyada ve yüz yüze yapılan görüşmelerde bilgilendirme çalışmaları başlattı. Sigara kullanımı konusunda açıklamada bulunan Hayatın Renkleri Solmasın Derneği Başkanı Sosyolog Osman Turgut, özellikle tütünün çevreye yaydığı dumanın etkilerine dikkat çekti. Sigaranın sadece kullananı değil, kullanmayanı da olumsuz etkilediğini ve dumanın çevrede büyük bir kirlilik oluşturduğunu ifade eden Turgut, tütün yalnızca kullanıcı olanlarda değil, doğrudan kullanıcısı olmayanlarda da sağlık sorunlarına yol açar. Çevreye yayılan duman en az içilen sigara kadar zararlı olabilmektedir. Yanan bir sigaradan çevreye yayılan duman 50 adeti kanser yapıcı olan 4000 kimyasalı içermektedir. Bir sigara yaklaşık 12 dakika yanar. Sigara içen 30 saniye içine çeker. Geri kalan dumanı çevredekiler içine çeker. O nedenle çevreye yayılan sigara dumanı içilenden daha zararlıdır, dedi. Sigaranın yol açtığı sağlık sorunlarına değinen Turgut, Dünya Sağlık Örgütü raporlarına göre tütün kullanımı kalp ve damar hastalıkları, kanser türleri, diyabet, solunum hastalıkları gibi hastalıklar üretiyor. Aynı raporda tütün kullanımı dünyadaki erken ölümlerin önde gelen nedenlerinden biri olarak belirtiliyor ve tüm ölümlerin yaklaşık %18 üzerinde etkili olduğu belirtilmektedir, dedi. Özellikle yeni kullanmaya başlayanların önüne geçilmesi için ebeveynlere çok iş düştüğünü ifade eden Turgut, ebeveyn olarak bu anlamda olumlu bir model olmamız, bırakma sürecinde çocuğumuza verdiğimiz desteğin etkisini artıracak. Çocuğumuzu sigara içerken yakaladığımızda zarar vermeden sadece elindeki paketi alabilir ve sigara içilmemesiyle ilgili ev ya da okul kurallarını hatırlatabiliriz. Kurallara bizim de uymamız ve çocukların bizi sigara içerken görmemesi özellikle dikkat edilmesi gereken diğer bir noktadır, diye konuştu.